Resmi ziyaret çerçevesinde bulunduğu Hollanda'da Cumhurbaşkanı Gül'ü Kraliçe Beatrix tarihi Dam Meydanı'nda resmi törenle karşıladı. Kraliyet Sarayı'nda Hollanda'nın en yüksek nişanı olan Hollanda Aslanı Büyük Şövalye Nişanı Kraliçe Beatrix'in tarafından Cumhurbaşkanı Gül'e verildi.
Arkadaşlar şu anda bir kağıt piyasası.
By the favorable investment climate and a growing consumer market.
Resmi ziyaret çerçevesinde bulunduğu Hollanda'da Cumhurbaşkanı Gül'ü Kraliçe Beatrix tarihi Dam Meydanı'nda resmi törenle karşıladı. Törenin ardından Kraliçe Beatrix Kraliyet Sarayı'nda Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve eşi Hayrünnisa Gül için bir resepsiyon verdi. Cumhurbaşkanı Gül karşılama töreni ardından Dam Meydanı'ndaki ulusal anıta çelenk koydu. Kraliçe Beatrix Kraliyet Sarayı'nda Hollanda'nın en yüksek nişanı olan Hollanda Aslanı Büyük Şövalye Nişanı'nı Cumhurbaşkanı Gül'e, Hollanda Kraliyet Büyük Nişanı'nı da Hayrünnisa Gül'e verdi. Cumhurbaşkanı Gül de Kraliçe Beatrix'e devlet nişanı verdi. Kraliçe Beatrix Gül çifti onuruna öğle yemeği tertip etti.
Of the Levant Trading Company in armed conflicts. Relations between our two countries have always been peace. In Turkey and the Netherlands alone, more than 300 cultural events have been
Ajanslardan geçen haber bu, ancak haberin ilgimizi çeken kısmı Türkiye Cumhuriyeti'nin 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e Hollanda Aslanı Büyük Şövalye Nişanı'nı vermeleri.
staged.
I had the honor to accompany you as then Minister of Foreign Affairs to my hometown.
Önce şövalyenin tanımına bakalım. Şövalye İngilizce bir terim olan knight kelimesinin Fransızcasından gelmekte olup eski Roma'da 3 sınıftan ikincisinin üyesi olan yurttaş. Ortaçağ Avrupa'sında özel eğitimle yetişmiş belli ülküler taşıyan soylu, atlı savaşçı, Büyük Britanya ve sömürgelerinde de şövalyelik soyundan gelmeyen ve soyluluk ifadesi olmayan bir seçkinliktir. Orta Çağ'da şövalyenin temel görevi dövüşmek ve zırh kuşanmış atlı birliklere liderlik etmekti.
Please.
Thank you very much.
These frequent meetings illustrate our close and varied contacts.
Hatırlanacağı gibi ilki 2008 yılında İngiliz Kraliçesi'nin Türkiye ziyareti sırasında ve ikincisi 9 Kasım 2010'da Londra'da Abdullah Gül'e İngiliz Kraliçesi 2. Elizabeth Chatham House ödülü olarak İngiltere'ye önemli hizmetler yapmış, adanmış kişilere takılan ruhani safiyet derecesinin Şövalye Büyük Haç nişanını Gül'ün yakasına kendi elleriyle takmıştı. Şimdi sormak gerekir, Batılıların gül sevgisi nereden geliyor?